Abi. Üç kişi daha gelecek ekstra.
Gelecek.
Sağ olasın.
Hepiniz hoş geldiniz. Bizim bir, bir yılı aşkın süredir bir kentsel dönüşüm yapmayı düşünüyorduk bölgede. Ancak yirmi dört Ocak iki bin yirmide bir başımıza gelen deprem sonrasında, altı nokta sekiz büyüklüğünde deprem sonrasında o bölgedeki kentsel dönüşümü hızlandırma kararı aldık. Şehit Fevzi bölgemiz Kuzey Kuşak yoluyla kentsel dönüşüm sadece küçük bir kısmı doksan iki bin ve iki bin sonrasında yapılan yapılar. Bölgenin imar planını incelediğimiz takdirde mevcut imar yapacağız ve ondan sonraki her şeyi
İnşallah e, hem burada hem de mahallede zaman zaman görüşürsek e, aramızda e, hiç kimse değil, biz, biz olacağız, beraber olacağız.
İnşallah. Evet.
E, kulaktan dolma bilgilerle değil, burada birinci ağızda duyacağız, birinci ağızda konuşacağız. Sorunlarımızı buraya getireceğiz, burada çözüm bulacağız.
İnşallah.
Evet.
yirmi dört Ocak'ta hepimizin yaşamış olduğu, sizlerin de etkilenmiş olduğunuz bir depremi Şehit Fevzi'mizde de yaşamış olduk. Dolayısıyla bu deprem Battalgazi'mizde birçok yeri tetikledi. Rabbime şükürler olsun ki çok fazla, yani hiç can kaybımız olmadı Battalgazi bölgemizde. Diğer yörelerde can kaybı oldu. Ama Allah muhafaza şu an bizim depremden sonra yapmış olduğumuz çalışmalarda bu deprem sürecinde sürekli, yani hemen hemen her gün valilikte, valimizin başkanlığında bir araya gelip günlük değerlendirmeler yapıyorduk. Ve sonrasında şöyle bir kanaat bizde hasıl oldu. Battalgazi bölgesinde bulunan tüm binaların incelenmesi lazım. Ve yapmış olduğumuz çalışmalarda Battalgazi ilçemizde, yani Malatya'nın özellikle eski yerleşke yerleri, işte nedir? Tandoğan'dır, Göztepe'dir, Şehit Fevzi'dir, Taştepe'dir, Sarıcıoğlu'dur bir kısmıdır, Hidayet'tir, yani yukarıdaki mahallelerimizdir. E, efendim e, Kışla Caddesi'ndeki binalar olsun, e, Fuzuli'deki binalar, yani bizi Ee, yaklaşık yüzde altmış ile seksen arasındaki binalarımız depreme karşı çok dayanıklı binalar değil. Gelincik Tepesi'ni önermemizin sebebi yeraltı bilimcilerinin tespitleri sonucu biz orada ısrar ettik. Onlar şunu ifade ettiler. Dediler ki, yani Gelincik Tepesi'ndeki o taşlık yapı, alttaki kayaçlar tabi üzerinde belki on santim, yirmi santim toprak vardır ama genelde bölgede sondajlar yapıldı. Büyük bir kaya tabakasının sürekli e, yani e, parça değil bir bütün kaya parçasının olduğunu ifade ettiler. Ve yedi şiddetindeki depremi beş şiddetine düşürebilecek bir altyapı var dediler. Ve biz de özellikle bunu bildiğimiz için ora, yani Malatya deprem bölgesi, Allah göstermesin işte şu an diyorlar bahar olur, yaz olur, artçı depremler var, efendim şu fay hattının devamı var, bu var. Dolayısıyla bizim bu bölgede, Battalgazi bölgesinde ciddi bir şekilde dönüşümü hızlandırmamız lazım. Hatta depremden önce bu dönüşümü hızlandırma adına geçen sene geldiğimiz günden beri başladık, dedik ki Derme Deresi'ni ıslah edeceğiz. Çevre yolunun üstünde de Derme Deresi'nin ıslah edilmeyen bir kısmı vardı. Biz orayı ilk etabın dışında bıraktık. Dedik ki çevre yolunun altında başlayalım. O havzayı, yani o derenin olmuş olduğu mekanı güzelleştirelim ki yani insanların biraz rağbeti olsun. Dolayısıyla yer, yani değer kazanmaktansa belki çağırdığında sesin gidebilecek bir yer değer kazanması gerekirken her gün değer kaybediyor. Bu değerini tekrar koruması adına o dereyi yapacağız inşallah, ıslah edeceğiz. O derenin etrafında insanların gidip akşam oturabileceği, piknik yapabileceği alanlar. Ondan sonra gidip çay içebileceği alanlar. Ailesiyle evde yemeğini pişirip gidip orada yemeğini yiyebileceği alanlar. Çocukların oynayabileceği çocuk parkları. Oradaki suyu, o dereyi böyle akıtmaktan ziyade o sudan insanları böyle rahatlatacak, böyle hem ses olarak hem görsel olarak şelale şekline dönüştürecek. Yani bir kilometresinin ihalesi yapıldı. İnşallah kanala bugünü yarını yok başlayacaklar. Bu pandemiden dolayı, hastalıktan dolayı başlamadılar. Kanalı yaptıktan sonra biz de inşallah etrafındaki peyzajı düzenlemeyi yapacağız ve inanın Malatya'da arzulanan ve insanların gidebileceği bir mekan olacak.